İspak olarak her gün trafikte sizlerin güvenliği ve mutluluğu için titizlikle çalışıyor, yeni nesil teknolojilerle hayatı kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Akıllı kavşak yönetim sistemlerimiz sayesinde trafikte vakit kayıplarını azaltıyoruz. Yeşil Dalga uygulamamızla sürekli trafik akışına izin vermek için birbirine koordine edilmiş trafik ışıkları üretiyoruz. Bilgilendirme ekranlarımızla İstanbul trafiğindeki anlık verileri sürücülerle paylaşıyoruz. Erişilebilir yaya butonlarımızla yayaların karşıdan karşıya geçmesine güvenle yardımcı oluyoruz. Sistemlerimiz sayesinde kavşaklarda arabalar ve tramvaylar için kontrollü geçiş sağlıyoruz. Tramvay geçiş sistemi güvenle çalışıyor. Aklımızda teknoloji, kalbimizde insan var.